Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Car Parking oynayacağız. Arkadaşlar, YouTube kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer ki bu videoya neredeyse 15 like gelirse ikinci video gelecek. Among Us videosu attım, bir de Kafa Topu 2 videosu attım. Onları da izlemeyi unutmayın. Evet, şimdi Tofaş'ımız var. Tofaş'tan başka arabamız olmadığı için bununla oynayacağız. Normal dünya turu. Nasıl bir yer olsun, nasıl bir yer olsun? Böyle dönmeli bir yer olsun ki drift atabilelim. Evet. Connecting diyor. Tamam, bekleyelim. Bir şey olmaz. Bunu tıklayalım. Ne oluyor? Tıklıyorum. Bekle mi diyor? Ne diyor? Heh, tamam. Dün oyundan atmış ya. O zaman buna tıklayalım. Şuydu. Monitor. Loading. Oo, başladı.
Taxi.
Ne, taksi mi? Arkadaşlar, kameramı kapatmak zorundayım. Çünkü vitesi tam oynatamıyorum da.
Taxi.
Ne taksisi ya? Dur, R'ye alacaktık değil mi? Gel gel. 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 Aa,
Taxi.
gel. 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 Allah'ım. Gelsen işte.
Taxi.
Hı. Şuna tıklayalım. Ayarlardan gelelim. Karşı. Ya bunun ayarları çok şey. Neyse, resme. Nereye gideceğiz? Ben nereye gideceğimizi bilmiyorum. Yeşil olan yere mi gideceğiz?
Tamam, gidelim. İşte bak, ben böyle direksiyon araba süremiyorum ki. Arkadaşlar, onun ayarlarında şu taksiciyi bıraktıktan sonra yaparız. Allah'ım ne oluyor Allah'ım. Dön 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 dön. Stop. Ha, nereye bırakacağız biz bunu? Dursana şu eli. Neyse bak be. Ben bok. Aa, ha, emoji atabiliyorum. Like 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 gelsin. Lütfen like atın. Tıkış. Yok hayır, ben böyle süremiyorum. O zaman dark butonu tıklıyorum. Resume ediyorum. Bu da her şeyi siyahlaştırıyor. Buna tıkladığımızda normal haline geliyor. Soho FPS diyorum. Bu da değil. Arrow diyorum. Resume diyorum. Aha. Vay be, nasıl yaptım? Ama cidden ben taksici olmak istemiyorum ki. Bak şimdi nasıl driftler gelecek. Ya çıksana abicim ya. Bak. Hala taksici duruyor mu? He. Bak arabanı yamulttum. Ne oldu şimdi? Dur dur ya, şuradan gideyim. What da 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 da. Şöyle çıkıştan. Hop. Ben ekranı düzeltemedim. Hı, tamam. Ya reklam ya. Aa, bu saatin aynısı bende de var. Xomi. Şöyle gidelim o zaman. Vay be, Tofaşıma bak sen. Oo. Nasıl yanladım be.
R aldık. İtfaiye geliyormuş. Ya bir taksi şunu da bir yere götüremedik gitti ya. Nereye götüreceğini söylemiyor ki bize. İşaretlemiyor. Bu ne? Mesajlaşma. Arkadaşlar siz de bu oyunu indirebilirsiniz. Yani bunun ikisini indirin siz. Ben daha eski olanı indirdim. Çık oradan. Abi çok drift atıyor ya. Ha polis varmış ya. Polis abi merhaba. Bura neymiş? Kırmızı ışık. Onlara dur diyor bence. Bize dur demiyor. Çünkü otur geçmezdi. Geçerim ki seni. Oy. Abi çok şey gidiyor ya. Yanlıyor. Abi. Hayır. Tam gidecek yerim bulmuştu. Gitmiyor ki burada. Çık çık yukarı çık. Çıkamıyorum da. Sıkıştık. Sıkıştık kaldık. Tıkış. Aa, çıkmıyor. Çık lan. Arabadan inebiliyor mu? Yok, arabadan inemiyorum. O zaman ne yapalım? Ben gidelim çıkalım. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar reklamda olanın saatin aynısı bende de var. Gösterebilir miyim bilmiyorum ama. Şöyle görünüyorsa gördüğünüz gibi o saatin aynısı bende de var. Şu adam. Ben karı mı olayım şimdi? Hayır. Hayır erkek. Kadın kullanıyor. Aa, bunu seçelim.
Ya Tofaş. Senden adam olmaz. New Cars. Oh, şuna bak ya. 39.000 TL. 17.000. Benim 25.000'im var. 21.000. 23.000. 25.000. 27.000. 29.000. 31.000. 33.000. 35.000 diyor. 37.000. 39.000. 41.000. 43.000. 45.000. Ucuz yok galiba. Hiç ucuzlamıyor. O zaman şunu alalım biz. Ya da almayalım. Arkadaşlar, ben sizin için ikinci videoda bu arabayı alabilirim. Bekleyin. Nerede lan o BMW? Bunu alabilirim. İsterseniz de bir tane daha benim arabam vardı. Önceden bu oyunu indirdiğimde almıştım. O da BMW. Aha. İşte arkadaşlar, bunu da alabilirim. Şöyle gördüğünüz gibi. Çok güzel bir araba. Arkadaşlar, YouTube kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İkinci videonun gelmesini istiyorsanız abone olup ve like atmanız lazım onun için. Hadi görüşürüz. Bay bay. Araba güzelmiş ha.